Vallahi ben dükkanda buradaydım, çalışıyordum. Bir anda dediler hanımefendiye bayana araç vur dediler. Ambulansta da hasta varmış. Ambulans hızlıymış. O anda kadına birden araçlar orada araçlar olduğu için kadın ne yaptı? Araçlar yüzünden görmedi. Kendini birden yola atınca araç vurmuş. Bu kadar.
Ardından neler oldu?
Ardından neler oldu? Geldi ambulans, e, ambulans hasta vardı. Ambulans hasta olduğu için ne yaptı? E, öbür hastayı öne bindirdi. Yaralı bayanı arkaya bindirdi. Direkt hastaneye götürdü. Ambulansta yani yapacak bir şey yok. Teyze öldü. Teyze o gün dediler zaten öldü dediler. Ailesi burada zaten karşıda oturuyor kendileri de. Halini görmedim ben halini ama gittiğimizde yerde hep kandı. Ambulansta hasta vardı çünkü ambulans sert gidiyordu. Siren hal çaldığı halde teyze de yaşlı olduğu için fark etmemiş herhalde. Ailesi de görmüş, ailesi de bakmışlar. Ee, ailesi dediği şu, yani ambulansta suç yok. Teyze resmen kendini araçlar yüzünden göremediği için, araçlar oraya çekiyorlar ya, araçlardan göremediği için kendisini direkt o yola atmış, o da haline olan kaza.
Teyze yaşlı mıydı?
Teyze yaşlıydı. Teyze bayağı yaşlıydı.
Herhalde o yüzden.
Yaşlı hali görmemiş kadın yani.